Merhaba sevgili arkadaşlar. Hemen yine böyle güzel bir gün içerisinde buraya şu delici aşıyı gerçekleştireceğim. Şu anaç olan kabuk vermiyor arkadaşlar. Bunun yerine buna kalem yapmayı düşünüyorum. Efendim, İnşallah daha güzel neticeler vereceğini umduğum için şöyle şuradan açıyorum. Bu şekilde sevgili arkadaşlar açmamız devam ediyor. Biraz daha ileriden yapayım. Şöyle. Şöyle biraz etli bırakacağım bu sefer. Efendim şey olmasın. Şöyle biraz daha biraz daha almak istiyor. Burayı düz şekilde ayarlayacağım. Şöyle. Şurayı da şöyle ayarlayayım. Arkadaşlar bu böyle devam ediyor. Evet. Bunun şu kısmından şöyle baktığım zaman şey, şunu şöyle yerleştirirsem sanki daha güzel olacak.
Evet. Evet arkadaşlar, şöyle bir açılım oldu. Şu arkayı zayıflatıyorum. Çünkü biz burayı kullanacağız. Evet arkadaşlar, şöyle bir kalem ortaya çıktı. Güzelce bir düzeltme yaptık. Aha. Onu şimdi biraz daha alayım. Evet arkadaşlar, şimdi de buradan şöyle yapacağım. Ucu biraz daha alayım şuradan. Şurayı kullanıyorum. Şurayı biraz daha zayıflatayım. Şöyle hatta. Evet. Burada bir bize baskı uygulamasın. Yaptığımız kalem önü şu şekil oldu. Şimdi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim deyip takalım bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biraz boydan almam gerekiyor. Onu da şuradan şöyle aldım. Tekrar takıyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
Evet arkadaşlar, biraz da öyle üstten vurduk. Tam on numara oldu buraya arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Efendim. Şimdi bunu güzelce bir şöyle tekrar bir sargılama yapacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar. Bu burada tamam şimdi. Efendim. Şimdi şunun bu boyutta yani şuradan şöyle takıp şöyle şurada bunu bir evet arkadaşlar.
Ortalama yapıyoruz böyle. Burası bu yakmasın diye, yani güneş vurduğu zaman ısındı mı bunu yakmasın diye böyle efendim şuralardan <clears throat> şöyle güzelce bir şöyle yapalım. Biraz sanki boyu şey oldu. Büyük oldu ya. Yani ya bir şey olmaz. Şöyle biraz da su vereyim. Arkadaşlar. Arkadaşlar böyle çerez kutuları, şöyle çerez poşetlerini atmıyorum. Bu buraya olur mu? Şöyle yapsam olmaz. O zaman şimdi şöyle yaparım. Bunu da buradan bağlarım. Evet arkadaşlar. Bu zeytin aşımız da bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İzmir Gaziemir Beyaz Evler'den herkese selam.